Herkese merhaba. Erkan Deler'le The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Bugün size Irish Coffee yapacağız. Aslında bir kış kahvesi diyebiliriz. Çok güzel bir kahve gerçekten. Kremalı, yoğun kahveli, viskili, çok iyi bir alkollü kahve ve bugün ilk alkollü kahvemizi de yapmış olacağız. Hazırsanız hemen kahvemize geçelim. Kahve için bize bir İrlanda viskisi, filtre kahve veya ben French Press'te demledim. Ama varsa filtre kahve olur. Espresso çok yoğun oluyor. Americano yapıp da koyarsanız oluyor ama biraz yoğun bir kahve oluyor. O yüzden filtre kahve bunun en iyisi. French Press'te çok iyi oluyor. Ve krema lazım. E, sprey krema da kullanabilirsiniz. Hiç bununla uğraşmak istemiyorsanız daha o tatlı ve yumuşak oluyor. Normalde içinde şeker şurubu, viski, kahve ve krema var. Ama ben şeker şurubu koymayacağım. Homemade kendi yapmış olduğum vanilya şurubundan biraz koyacağım ve kremaya da o şekilde tat vereceğim. Ramos Gin Fizz videosunu izlerseniz orada vanilya şurubunu nasıl yaptığımı çok kısa bir şekilde gösteriyorum. Siz de oradan e, izleyip yapabilirsiniz. Hazırsanız kahveye geçiyorum. Bu kokteylde şöyle altı daha kalın ayaklı bardak veya şöyle tutmalı yanından bu Irish Coffee'nin bardakları var zaten. Şöyle kulplu. Onlardan olursa çok iyi olur. Şöyle dört C L viski koyuyorum. Üzerini kahveyle tamamlıyorum. Şöyle iki parmak kadar boşluk bırakıyorum krema için. Şimdi burada normalde kremayı döküyorum, olay bitiyor. Şeker şurubu da koymuş olsaydım. Ama ben kremayı o şekilde yoğun sevmiyoruz. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Kremayı şöyle shaker'a döküyorum. Şöyle tatlılık oranına göre değişebilir. iki üç C L vanilya koyuyorum. Buz koyuyorum. Shake ediyorum. Böylelikle kremayı daha yumuşattım ve tatlandırdım. Kremayı buzlardan ayırıyorum. Bir küçük shake daha yapacağım. Krema iyice kıvam alabildiği kadar alsın.
Evet. Üzerine kremayı bu şekilde koyuyorum. Böyle koyduğum zaman daha hafif, daha biraz daha tatlı bir krema elde ediyoruz ve bu daha hafif oluyor. Diğer türlü krema biraz daha ağır yapıyor kahveyi ve bizim damak tadımıza uygun değil. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Irish Coffee bu şekilde tadına bakabilirim ve böylelikle birazcık da içilebilir hale geldi. Soğuyarak tabii ki. Kesinlikle bu konuda bana güvenin. Kesinlikle güvenin. Mükemmel oldu. Kremayı shake etmemiz, kremanın çünkü o yoğun tadını falan tamamen öldürmüş. Sanki çok yoğun bir süt köpüğü. Ee, diğer kremadan bile hafif, sprey kremadan enfes. Gerçekten süper bir Irish Coffee oldu. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yelpazemiz genişliyor, ailemiz büyüyor. Derken havaya girdim bir an. <laughs> Azıcık çok bak çok az alkol girdi kanıma. Her şey bu sebepten dolayı. Evet, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Orada burada konuşun, dedikodumuzu yapın. İşte çocuklar nasıl kokteyller yapıyor falan böyle övün beni. Yapın bir şeyler arkadaşlar, yürüyelim artık. Millet uçtu gidiyor, biz hala yani üç bin dört bin abone falan bilmiyorum yani. Yerlerde gibiyiz yani. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.